Konuşmak istemişsin.
Doğrudur. İşi nasıl ettiğinizi merak ettim de.
Kendi adamlarına sor. Ben verdiğim sözü tuttum.
Öyle mi? Peki bilgisayar nerede? Namık'ta. Benim elimde ne var? Hiç. Peki sen nasıl bu kadar rahat oturuyorsun benim karşımda? Cahilliğinden. Anketler ne diyor? Herif benim kaç puan önümde sen biliyor musun?
Daha çok çalışacaksın demek ki.
Ben değil, sen çalışacaksın. Başka bir şey getireceksin bana. Namık'ı yerle bir edeceğim bir bilgi, belge, video. Makamımı basıp bana ayar çekmek ne demekmiş göstereceğim ben ona.
O bir kere olur. Benden hayır yok sana.
Namık'ı ararım. Ararım. İçlerindeki hainin sen olduğunu söylerim. 3 günüm var. 3.
Ya bütün kolileri açtım, şu eve yerleşemedim hala. Suna! Kırmızı kravatım nerede? Yine kaldık buna, sabah giyecektim söyledim sana.
Bilmiyorum hayatım, çıkar bir yerden.
Bunlar ne ya burada? Suna. Bunlar ne burada gardırobun içinde?
Ha, oyuncak falan.
Neden aldın bütün bunları?
Ya indirim vardı Yiğit, aldım ben de. Ha bak telefonum çalıyor, adliyedendir.
Efendim Cem.
Savcım geldim, aşağıdayım.
Tamam geliyorum. Ben çıkıyorum. Gecikirsen beklemeyin tamam mı?
Tamam Özgür'ü ben alırım. Kolay gelsin.
Sağ ol. Buraya kadar zahmet ettin.
Estağfurullah savcım, buyurun.
Neredeymiş bakalım Adem Sönmez'in cesedi?
Otopsiye yeni girdi.
Tamam. Bundan sonrası çorap söküğü gibi gelecek. Milyon tane parmak izi var üstünde.
Tabii cesedi baştan sona yıkamadılarsa.
Ya bu işin balistiği var, DNA'sı var. Var da var Cem Başkomiser. İşini ben öğretmeyeyim sana. Yüzün gülsün biraz ya. Büyük güne az kaldı. Sen kardeşine kavuşacaksın. Ben de hesabımı kapatacağım.
İnşallah savcım, İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.